Geldik. Dikkat et. Gel. Tamam. Bakalım ışığımız nerede? Aman aman açıyorum. Açtım. Kapımızı da kapıyoruz. Gel. Bizim şirkette bir kız da buralarda bir yerde oturuyor, biliyor musun?
Eve mi geldik?
Evet. Geldik. Dikkat et. Dikkat et. Otur, otur. Aman, aman, aman. Şunu da böyle arkana koyalım. Sen böyle rahat et. Deniz, ne oldu sana böyle?
Tansiyonum.
O adam bir şey yapmadı değil mi sana? Ben sana bir bitki çayı yapayım mı? Var değil mi? Çay falan vardır. Ben sana güzel böyle limonlu, tarçınlı güzel bir bitki çayı yapayım, tamam? Sen burada dinlen. Hemen geliyorum.
İnşallah evdesindir Zuzu.
Alo? Alo?
İrem, tansiyonun düşmüş yine. İyi misin sen?
Evet, şu an bitik haldeyim.
Çok merak ettim ben seni. Bana bak, sen evdesin değil mi? Yoksa o doğum günündeki çocukla mısın? Bak o çocuğu hiç sevmiyorum ha. Ben birazdan evdeyim. Birazdan eve geliyorum ve o çocuk oradaysa çok sinirleneceğim. Kov onu.
Ne doğum günümdeki çocuk? Şu anda evde değilim ben. Kapat. Kapat, sonra konuşuruz.
Şimdi çay.
Lan.
Çayımız hazır. Deniz, ayaklanmışsın, sevindim.
Ya böyle betim bensim canlandı birden.
İyi ama böyle erkenden kalkmak olmaz. Otur biraz dinlen.
Yok o... Oradaki o elmayı bana verir misin?
Elma. Ama elma yok ki orada.
Bir dışarı mı çıksak böyle? Hava mı alsak?
Pencereleri açayım istersen.
Yok yok, böyle çıkıp dışarıdan böyle hava alalım mı? Oksijen burada yok hiç.
Yani dışarı çıkalım diyorsun.
Bir tane çorbacı biliyorum. Mükemmel çorba yapıyor. Harika. Çorbacıya gidelim mi? Çorbacıya gidelim.
Çorba mı? Deniz, emin misin?
Tabii tabii. Gidelim. Çantamı alayım. Tamam. Hadi gidelim. Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu Deniz?
Sessiz ol. Şimdi bizim apartmanda çok yaşlılar var da o yüzden.
Bir daha asansörsüz eve çıkan ne olsun? Bu nedir arkadaş ya?
Çatıya çıkalım, hava alırız.
Çatı mı?
Ha, bizim çatıya çıkalım, hava alalım, bize iyi gelir.
Deniz, sen iyi olduğuna emin misin?
İyiyim ya. Ya daha iyi olurum diye diyorum. Şöyle oksijen alalım. Ayrıca bizim çatının manzarası çok güzel. Gerçekten ikimize de iyi gelir. Gidelim mi?
Öyle mi? Çorba içecektik.
Yok, çorbayı sonra içeriz ya. Bir hava alalım da, tamam mı? Hadi.
Alalım.
Çabuk gidelim hadi.
Bu nedir ya bu saatte? Aman bana ne ya? İrem! İrem!
Güzel dediğin manzara bu mu?
Yani sessiz en azından.
Sessiz.
Bu saatte kahve mi içilirmiş İrem Hanım? Gelince o tansiyonunu çıkartacağım senin, geç kalma sen.
Gidelim mi artık?
Gidelim gidelim evet. Çorba içebiliriz artık.
<laughs> Ya Deniz çok değişmişsin. Acayipsin ya.
Teşekkür ederim. Bunu bir iltifat olarak alıyorum Yiğit Balcı.
Al al. E hadi gidelim o zaman.
Efendim? <clears throat>
Alo. Ya bir şey diyeceğim. Aklıma geldi de. Öncelikle ne haber?
İyi. Senden ne haber?
İyi. Bak ne diyeceğim.
De. Ne diyeceksin?
Ha, bir işin var mı? Müsaitsin değil mi?
Müsaitim, söyleyebilirsin.
Hayır, rahatsız ediyorsam söyle yani. Şey olmaz.
Rahatsız etmiyorsun. Şu anda telefonu açtım. Söyleyebilirsin.
Yok, ben sesinden anladım biraz. Sen müsait değilsin.
Ya manyak mısın? Konuşsana.
Tamam o zaman sadede geleyim ben.
Evet gel sadede söyle ne söyleyeceksen hadi.
Çünkü Önemli söyleyeceğim şey.
Hayırdır inşallah.
Hayır, istersen sonra da arayabilirim ben.
Şu anda aradın açtım. O yüzden şu anda söyler misin?
Tamam, şey diyecektim işte.
Ne diyecektin? Şiştim.
Bir şey diyeceğim işte yani.
Ya evet bir şey diyeceksin biliyorum. Ne diyeceksin söyle.
Oldu o zaman, tamam görüşürüz.
Ya Allah Allah bir şey söyleyeceğim diyorsun. Söyler misin ne söyleyeceksen?
Yo. Sen aramadın mı beni?
Sen hasta mısın? Hı? Hasta mısın?
Ya Denizciğim şu an hakikaten işim var ama bir şeyle uğraşıyorum ya. Ben müsait olunca ararım bir daha, tamam mı? Hadi.
Allah'ım ya.
Manyak ya. Deli yani. Abi yani dergide bir sürü insan var aslında. Hani eğlenirsin edersin falan da bu orijinal. Ya mesela canın sıkılsın. Ara. 10 saniye içinde gülüyorsun. Ve o da seni nasıl güldürdüğünü bilmiyor yani. Ya kalbi temiz bir kere. Senin benim gibi pis değil yani. Ya böyle bazı insanlar vardır ya. Yani 3 kilometre ötede gör, bir şekilde seni ısıtır oradan yani. Ne diyorsun abi?
Kısa saçlı bir pavyon kadınını hiçbir seri katil bulamaz.
O zaman uzun saçlı pavyon kadınlarını seri katiller hemen bulur.
Hadi be İrem neredesin ya? Zalımın kızı sen neredesin? Ölüyordum meraktan. Haberin var mı senin? Ne oldu?
Yorgunum biraz.
Tamam. Sonra konuşalım o zaman.
İyisin, merak etme. Yarın yeni bir gün. Dikkat et kendine. İyi uykular.
Ne oluyor Zuzu ya? Sen üzülme, sen üzülünce ben de üzülüyorum biliyor musun?
Günaydın.
Günaydın. Yanlış mı duydum ben?
Michael.
Hı?
Dün sen bana bir şey mi diyecektin?
Evet. Şişt, sana bir şey diyeceğim. Bak bir bak bak. Bence sen hiç iyi değilsin. Yazık.
Köfte gömer miyiz?
Her akşam köfte mi yiyeceğiz acaba?
Evet.
Hı? Hayır.
Zuzu Pırıl aradı. Derginin oradaki kafedeymiş. Benim otelde olmam lazım. Sen ilgilen istiyorsan.
Of Pırıl ya, fena bir kardeşsin gerçekten.
İki farklı saç rengi belirledik ama.
Neşe Hanım.
Gidebilirsin Deniz.
Teşekkür ederim.
Michael köfte! Aa duymadı. Duydu da duymamazlığa mı geldi? Aa.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Efendim? Tamam. Siz maili gönderdiniz mi? Yalnız ben şu anda ofis dışındayım ama şarjım yok. Tamam. Tamam, hemen bakıp size yazıyorum, dönüyorum. Teşekkürler.
Pırıl, Pırıl yine İrem'i aramışsın. Ne dedim ben sana? Bir daha aramayacaksın demedim mi? İşi gücü var kızın, rahatsız etme ya. Akıllı ol, geliyorum ben bak, geliyorum. Cevap verme.
Pırıl Aslan.
O kitap benim.
Pırıl Aslan sen misin?
Evet. Bu masa da benim. Kapmasınlar diye tuttum. Ablam gelecek birazdan. Şimdi izin verirseniz.
Ablan. Sana bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ablanın ismi Deniz mi?
Nereden bildiniz?
İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum yani. Bu kadar benzeyebilirsin. Aynısısın resmen.
Kim kime benziyor? Ne aynısı? Anlamıyorum.
Babanın matbaası var değil mi? Faruk abi. Annen de ev hanımı Elif abla. Ha?
Da, siz bunları nereden biliyorsunuz?
Yiğit ben. Ablanın arkadaşıyım.
Ha, şimdi anladım. Ablam sizden çok bahsederdi.
Öyle mi?
Dombili Yiğit.
Evet, o Yiğit.
Engel mi mesafeler aşk yoluna, meşk yoluna? Değer mi sebepsizken ayrılığa? Baş koydum ben seninle mutlu aşk yoluna, meşk yoluna. Bulurum kaftağına kaçsan da. Aşıklar anlar beni, her halimi sevdiğimi.
Ablam da geldi işte.
Dünyada bensiz bırakmam seni. Yalnızlar anlar beni, her halimi sevdiğimi. Hayatta terk etmem seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.